Ve bu bölümde sizinle geleceği erkenden görmeye yönelik başarılı çalışmalarıyla bilinen Dünya Ekonomik Forumu Davos'un 2020 teknoloji öncüleri olarak seçtiği en iyi 3 altcoin'i şöyle her yönüyle inceleyeceğiz dostlar. Ama bakın bu altcoin'ler hangileri almak için iyi bir zaman mı alırsak Eren, yani çok parayı kazanabilmek için bizim kısa süreli mi yoksa uzun süreli mi tutmamız gerekir? Koltuklara kurulun, telefonun veya işte bilgisayarınızın sesini de açın ve bu coin'leri öğrenmeden de bence al sat falan da yapmayın. Hadi bakalım, şimdi yatırım tavsiyesi vermeden bam bam olaya giriyoruz. Dostlar, Dünya Ekonomik Forumu'nun geleceğin teknolojisiyle ilişkisini, yakın ilişkisini ben ilk olarak yanılmıyorsam kurucusu ve başkanı olan Klaus Schwab'ın 4. Sanayi Devrim kitabını 2017 yılında okurken gerçekten o dönem keşfetmiştim. Çok da güzel kitaptır bu arada, yani okumadıysanız tavsiye ederim. Bu videolarda da ara ara bu kitaplardan da bilgiler veriyorum size. Davos üst düzey yöneticileri mesela bir araya getiriyor, işte çeşitli araştırmalar falan yapıyor ama her neyse şimdi dostlar, şimdi Dünya Ekonomik Forumu Davos çok çeşitli alanlardan işte geleceği etkileyebilecek, küresel sorunları çözebilecek ve tabiri caizse aslında oyunun kuralını bam bam değiştirebilecek tam 100 tane şirket seçti. Aslında bu 100 şirketin içinde evet 3 tane de altcoin var. Bunları konuşacağız ama bunlardan daha fazlası da var. Bakın Bitcoin ve altcoin dünyasından mesela Bitcoin'in hani o abartmıyorum gerçekten jet hızıyla transfer edilebilmesini sağlayan Lightning Network var ya, onun altyapısını geliştiren Lightning laboratuvarları var. Blockchain tabanlı finansal servisler geliştiren Ripio var ve yeşil bir çevre için teknoloji geliştiren Veridium laboratuvarları falan da var. Yani anladığınız üzere evet blockchain geleceği bam bam değiştirecek. Ben de buna katılıyorum ama dostlar geleceği değiştirecek şirketlerin illa böyle bir coinlerin olmasını, halka açılmış olmalarına gerek yok. Apple mesela başka bir örnek, başka bir ekosistem ama Apple geçmişten bugüne geleceği değiştirdi mi? Evet, kuşkusuz Apple değiştirdi fakat kurulur kurulmaz hisse senedi piyasasına da girmedi. Şimdi dostlar konuyu uzatmadan, lafı hiç uzatmadan biz bu 100 tane şirketin içerisine daha şimdiden girebilen, oyunun kurallarını değiştirebilecek potansiyelin görüldüğü 3 tane altcoin'i masaya yatıralım. Bakın birincisi sizin de çok fazla ilgilendiğiniz ve muhtemelen de alıp sattığınız Chainlink var ya, ya da kısa adıyla Link diyebiliriz. Link dostlar, birinci coin Link, birinci altcoin Link. İlk çıkışı 2017 yılındaki ICO'ya dayansa da, yani ön satışa dayansa da Chainlink'in adı ilk defa biliyorsunuz Google'la yaptığı ortaklıkla duyulmuştu. Ben de buna özel bir video yapmıştım. Davos Link için tek cümlede diyor ki blockchain'in akıllı kontratlarını gerçek dünya verileriyle bağlar. Şimdi bakın abi buraya geleceğiz. Akıllı sözleşmelerin, yani akıllı kontratların elektrik, su, kira kontratı dahil sözleşme içeren her şeyde çok net şekilde abi her şeyde gelecekte tabii ki de kullanılabileceğini düşündüğümüz zaman, bunu böyle bir hani masaya yatırdığımız zaman evet bu akıllı sözleşmelerin gerçek dünyadaki verilerle ne bileyim yani elektrik Şirketinden 100 senedir gelen o veriyle bağlanması, bir şekilde örtüşmesi, konuşması gerekiyor değil mi? İşte Chainlink en basit ifadeyle bu aradaki bağlantıyı API dediğimiz web servisler var ya, onlarla sağlayacak. Bu bağlamda da işte evet biz şunu yapacağız, biz bunu yapacağız, tarihi şöyle değiştireceğiz, Bitcoin kötü biz çok iyiyiz falan diyen bir yığın proje var ya, bir yığın proje var biliyorsunuz. Onlara da bir anlamda Chainlink şunu diyor abi, gel dostum gel bakalım, madem sen o kadar çok iyisin, hadi bakalım seni şu gerçek dünyadaki verilerle bir bağlayalım, sen de potansiyelini şöyle bir göster de diyebilir. Chainlink bu arada bir DeFi projesi, yani merkezi olmayan finans bankacılık projesi dostlar. Bunu unutmayın, az sonra tekrar gündeme getireceğiz DeFi'yi. Chainlink'in teknik analizine de geleceğiz ama dostlar bakın onu da konuşacağız ama her ne kadar Chainlink son zamanlarda bu haberler, teknik gelişmeler, yeni iş ortaklıkları falan bunlarla değil de daha böyle sansasyonel şekilde işte böyle hani pump dump olaylarıyla düşüp yükselse de işin bu noktası elbette bir soru işareti yaratsa da Chainlink'in bence az önce anlatmaya çalıştığım, yalın şekilde anlatmaya çalıştığım fikri güzel. Fakat dostlar burada bir parantez açıyorum. İzlemeye devam edin, size bir örnek vereceğim. Lamden diye bir tane proje vardı mesela. Hala var da kimler hatırlar dostlar. 2-3 sene öncesinde çok parlıyordu. Onun da fikri güzeldi mesela. Diyordu ki büyük şirketler çok hantal, onları biz hızlı ve kolay bir şekilde blockchain'e geçireceğiz. Bununla ilgili özel yazılımlarımız var diyordu. Hatta o dönem Lamden'in blockchain'i çok sıkı bir şekilde EOS gibi coinlerin blockchain ile kıyaslanıyordu. Farkları böyle grafiklerle böyle anlatılıyordu falan ama işte bundan dolayı dostlar kimseye yatırım tavsiyesi olmasın ama yine de temkinli olmak lazım. Çünkü ortada gerçekten bir hani bina daha oluşmuş değil birçok coin'deki gibi. Ama Chainlink'in kısa vadeli teknik analizine de şöyle geçecek olursak Bitcoin'de olduğu gibi 12 Mart'tan beri bir yükselen takoz içerisinde olduğunu da görüyoruz. Bunu söyleyeyim. Yükselen takozun sonu ne oluyor abi? Genelde düşüş oluyor biliyorsunuz. Fakat bu takozdan kaynaklı düşüş işte başladı. Bundan sonra daha sert bir düşüş beklemeliyiz demek için de hedef seviye bence Fibonacci'den de kaynaklı olarak 3.88 dolar bölgeleri olabilir. Bu arada kısa vadeli düşüşün ön belirtisi olarak sayabileceğimiz 200 günlük hareketli ortalamanın da 50 günlük hareketli ortalamayı böyle aşağıdan yukarıya doğru kırması da gerçekleşti. Bunu söyleyeyim. Almak isterseniz bence bu bölgelerde çok da aceleci olmadan bu bölgelerde fiyatın biraz daha böyle bir oturmasını, zaman geçirmesini, buraları böyle bir destek noktası haline getirmesini bekleyebilirsiniz. Tabii ki de siz bilirsiniz ama bu da bence şöyle aklınıza kalsın. Eren ben zaten link almıştım. Yani kısa vadeli olarak ben maksimum hangi seviyeleri görebilirim ki oralara yakın yerlerden satarak en fazla parayı kazanabilirim derseniz de bakın abi 3.88 dolar bölgelerini stop loss yani zarar durdurma bölgesi olarak seçerek, çünkü orayı aşarsa peşinden daha büyük düşüş gelebilir abi.
4.95 dolar bölgelerine direnç noktası olarak düşünerek dostlar, hadi onun %16 desek 4.88 bölgelerinde hedef satış bölgesi olarak seçilebilir. Tabi bunlar dediğim gibi yatırım tavsiyesi değil dostlar. Sadece şahsi fikirlerim. Chainlink'te güncelde benim hareket alanım, oyun alanım aşağı yukarı böyle dostlar ama fakat şimdi asıl konumuz olan Dünya Ekonomik Forumu'nun geleceği, oyunun kurallarını değiştirebilecek 100 şirket arasında saydığı Chainlink'in geçmiş hareketlerine hem dolar hem de böyle Bitcoin paritesine baktığımızda elbette böyle düşüşler, yükselişler olsa da genel olarak şöyle baktığımızda yükseliş trendinde olduğunu görüyoruz ve net olarak şunu da söylemek gerekirse tabii ki de nereden girip nereden çıktığınızın çok önemi var. Yani bunu bir denizde dalgaya benzetebilirsiniz ama sert düşüşlerde Link'te panik yapmayan kazandı. 2 2 daha 4. Bu arada Bitcoin ve altcoin piyasasında aralarda yükselişler ve mini boğa sezonları da olsa da genel olarak biliyorsunuz abi son 200 senedir ayı dediğimiz düşüş sezonda olduğumuzu da düşünürsek bence gerçekten bu dalgalı periyotta yükseliş bile başarı. Benim aradığım şey ne biliyor musunuz abi? Bakın gerçek dünyaya inmeleri, gerçek dünyaya inip o bildiğimiz şirketleri çatır çatır böyle blockchain'le konuşturmaları, onlara blockchain teknolojisini tanıştırmaları dostlar. Hani böyle gerçek dünya verileriyle blockchain'i, akıllı sözleşmeleri birbirine bağlayacaklar ya, bunun derhal başlaması gerekiyor. Diyerek geçiyorum Dünya Ekonomik Forumu'nun geleceği değiştirebilecek tam 100 şirket arasında gösterdiği ikinci altcoin'e, son dönemlerde adından çok fazla söz ettiren MakerDAO'dan başkası değil dostlar. Onun stabil coin'i ikincisi ve üçüncüsü de MKR token dostlar. MakerDAO aynen Chainlink gibi aslında DeFi dediğimiz merkezi olmayan finans, bankacılık için bir kullanım alanı yaratmaya çalışıyor ve geleneksel finansı blockchain tabanlı finansla çatır çatır değiştirmeye çalışıyor ve ayrıca otonom organizasyonları kurmayı hedefliyor. Yani bu ne demek derseniz de bakın herkese çok basit şekilde anlatmak gerekirse daha önceden yazılan kodlar sayesinde sürekli böyle kontrol edilmesini her gün her dakika başında bir bekçi tutmadan otomatik olarak çalışan projelerden bahsediyorum. Örneğin işte sürücüsüz arabaların birbirleriyle veya trafik ışıklarıyla düzenli iletişimi gibi. Mesela bir arabaya kırmızı ışık yandığında diğer araba yeşil yandığını anlamalı ve birbirleriyle kesintisiz şekilde konuşmalılar ki herhangi bir kaza yaşanmasın dostlar. Ve bakın abi sürücüsüz arabalar kaza yapmamalı ki bakın Google gibi, Apple gibi bu arabaları üreten şirketler sorun yaşamasın abi. O yüzden otonom organizasyonlar Google'ın, işte Apple'ın kalbi olabilir dostlar. Gelecekte bu yeni ürünler için, yeni arabalar için. Ve şimdi MakerDAO'nun DAI coin'i bir stabil coin. Hani dedik ya ikinci ve üçüncü coin'i konuşuyoruz Dünya Ekonomik Forumu'na göre. MakerDAO'nun DAI coin'i bir stabil coin, yani Tether şirketinin USD token'ı gibi bir DAI'de bir dolar destekli bir stabil coin. Fakat USDT Tether şirketine bağlı olarak böyle tek bir merkezden piyon gibi yönetilirken DAI'de merkeziyetsiz bir işi var dostlar. İşte Coinbase, OKEx, Kraken, HitBTC, Bitfinex gibi birçok borsada da alınıp satılıyor. Bu arada bununla ilgili ve Bitcoin ve altcoin'lerle ilgili daha detaylı bilgilere de şöyle ulaşmak isterseniz yorumlara bir link sabitliyorum. Oradan da tıklayıp bakabilirsiniz diyerek şimdi DAI coin 1 dolara sabit olma amacında dedik ya. Bunun için de hani teknik analiz yapmaya da çok fazla gerek yok. Fakat MakerDAO'nun DAI'sinin Tether'e göre şöyle iki tane güzel avantajı var. Birincisi DAI Saving Rate olayına katılıp ekstra DAI coin kazanabiliyorsunuz. Bunu biliyorsunuz, Tether'de böyle bir olay yok. Ha ne yaparsınız? Tether lending yapan işte Crypto.com gibi, Binance gibi yerlere göndererek oradan ekstra kazanmayı deneyebilirsiniz. İkincisi de Tether kafasına göre USDT basıp piyasayı böyle manipüle ederken DAI'de interest rate denen bir olay var. Mesela DAI 1 doların üzerine çıkarsa veya güm diye 1 doların altına düşerse MakerDAO topluluğu coin sahipleri topyekün şekilde DAI coin'i 1 dolara sabitlemek için müdahalede bulunabiliyorlar. Bu müdahaleyi de bu arada manipülasyon gibi de görmemek lazım. Bir kere bu hamleler Tether'de nasıl yapılıyor abi? Gizli saklı bir şekilde tek bir merkezden yapılıyor. İşte biz Whale Alert'ten görüyoruz. Tether yeni işte 5 milyon dolarlık coin bastı, token bastı falan diye. Ama DAI'de böyle bir şey yok dostlar. İkincisi de zaten DAI coin'in amacı 1 dolara sabit olmak. Asıl müdahale olmazsa zaten coin sahiplerine verilen sözü tutamamış olurlar. Öyle değil mi? Her neyse, Dünya Ekonomik Forumu'nun dostlar, Dünya Ekonomik Forumu'nun en iyi 3 altcoin arasında gösterdiği diğer projede demin dediğim gibi yine MakerDAO'nun MKR token'ı. MKR token aslında bir utility, yani hizmet token'ı. MKR'nin kullanım alanı şöyle dostlar. Ethereum'da biliyorsunuz EIP denen Ethereum geliştirme teklifleri var. Bunlar özellikle Ethereum hard fork'u yaklaştığı zaman çok fazla gündeme geliyor. İşte deniyor ki 600 tane EIP geldi. Bunlardan eledik, eledik, eledik. 15 tanesini yapmaya karar verdik. Bu hard fork'tan sonra Ethereum'da bu yeni güncellemeler hayata girecek falan. MakerDAO'da da benzer şekilde platforma yeni özellikler ekleyebilecek geliştirme teklifleri var ve MKR token sahipleri de sunulan teklifleri istedikleri gibi oylayabiliyorlar. MKR token da bu arada OKX, KuCoin, HitBTC, Bitfinex gibi borsalarda alınıp satılabiliyor. Kısa vadeli teknik analizine de şöyle bir bakacak olursak, yani alalım mı yoksa elimizde zaten var Eren satalım mı konusunda grafiğine baktığımızda öncelikle şunu söyleyeyim abi. Çok sert hareketler görüyoruz. Sürekli böyle bir dalgalı şekilde inip yükseliyor ama 12 Mart'tan sonra birazcık böyle bir MKR'nin nefesi kesilse de dostlar, özellikle 29 Mayıs sonrasında bir Golden Cross oluşumuyla birlikte fiyatta bakın ekranda görüyorsunuz gayet güzel yükseldi ama şimdi uyarmak istiyorum dostlar, inceden bir obo, yani omuz baş omuz formasyonu dediğimiz kalıp hareketi de oluştu. Bu kalıp hareketin devamı da genelde düşüş olabiliyor. Nitekim de fiyat da şu an 50 günlük hareketli ortalamanın altında ve bu da ekstra bir baskı yaratabilir. Elimizde MKR tokenlar varsa, yani varsa bunları satsak mı diye soracak olursanız da hedef düşüş bölgesi olarak 496 dolar seviyesinin kırılmasını isterseniz bekleyebilirsiniz. Yani stop loss dediğimiz zarar durdurma bölgesi var ya, onu işte %5 desek 490 dolar bölgelerini belirleyebilirsiniz. Tabii ki bunlar yatırım tavsiyesi değil, sadece şahsi fikirler. Çoğu insan, bakın çoğu insan stop loss kullanmasa da özellikle yeni başlayanlar, literatüre baktığımızda stop loss kullananlar tamam arada bir fiyatın o tam o bölgeye inip geri böyle ani şekilde yükselmesiyle patlasalar da buna da zaten stop loss patlatması deniyor. Genelde sert düşüşlerden en az kaybedenler olabiliyorlar.
Ve piyasanın böyle sert düştüğü zamanlarda en iyi kazanç nedir? Nedir dostlar? Yorum olarak aşağı yazın ama bence en iyi kazanç en az kaybedenlerden olmaktır. Hatta mümkünse hiç kaybetmemektir. Bunun için de kripto paralara ilk adım atarken üzerimize böyle bir gereksiz yük, gereksiz stres almamak için bakın unutmayın, artık böyle kripto sözlükte 2,5 senedir parolamız haline gelen, kaybetseniz bile üzülmeyeceğiniz tutarlarla, yani çok küçük meblağlarla, işte ne bileyim 100 liradır, 200 liradır, bu kişiden kişiye değişir ama bu rakamlarla yatırım yaparak işe başlamak lazım eğer yatırım yapmak istiyorsak. Fazla risk eşittir fazla stres, o da eşittir işte yanlış kararlar aldırabilir dostlar. Yatırım dünyasını ben birazcık domino taşına benzetiyorum. Başta yaptığınız tek bir hata tüm stratejinizin bozulmasına ve çok para kaybetmenize neden olabiliyor. Bunların gerçekten yaşanmış örnekleri mevcut. Ama MKR token'a da şöyle bir dönecek olursak destek noktası, ilk destek noktası 496 dolar. İkincisi ise yani orayı kırarsa bir sonrasında güç alıp tekrar yükselmeyi deneyebileceği yerde 432 dolar ama bu aralarda boşluklar var dostlar. Direnç olarak da yani örneğin kripto para piyasasına böyle taze para girişi oldu diyelim ya da sevgili Tether, hani az önce konuştuk ya, gitti canı istedi ya ben birazcık şöyle karşılıksız token basayım, nasıl olsa arkasında işte 5 milyon dolar 100 milyon dolarlık token bastıysa onun gerçek doları olarak arkada saklamasına gerek yok. Tabii ki de var ama kendisinin yaptığı şaibeli ya. Dolayısıyla sevgili Tether karar verdi. Ben 5 milyon dolarlık veya 50 milyon dolar 100 milyon dolarlık Tether basacağım dedi. İşte bu durumlarda birçok kripto para yükselişe geçebiliyor ve bu durumda da fiyatın, bakın fiyatın dirençle karşılaşabileceği, yani yükselip ama bir yerde durabileceği ilk nokta 555 dolar olabilir. İkincisi de 628 dolar ama OBO formasyonunun tamamlanma ihtimalini lütfen göz ardı etmeyin dostlar. Ve Ledger çekilişimizi biliyorsunuz devam ediyor. Yenisine de başladık. Çok yeni çekiliş. Aşağıdaki linkten formu doldurup kanalıma abone olup zile dokunarak ve videolarımı beğenip yorumlarınızı da şöyle yağmur gibi yazarak siz de bu çekilişe hem kolay bir şekilde katılabilir hem de bana şöyle güzel über bir destek verebilirsiniz. Ve görüşürüz. Bam bam.